Seçim bitti. Üzgün olabilirsin, mutlu olabilirsin, istediğin her duyguyu yaşayabilirsin. Ama seçim bitti. Kime oy verdiysen artık önüne bakma zamanı. Çünkü günün sonunda evet siyasetçiler ülkenin gündeminde ve gideceği yolda büyük rol oynuyor. Ama günün sonunda kendi hayatınızı değiştirecek olan sizsiniz. Bugünkü video önemli şeyleri konuşacağımız genel bir video olacak. Önce doları konuşacağız. Dolar ne olur konuşacağız. Sonra Borsa İstanbul'a bakacağız. Videonun sonunda da servet inşa etmek için en çok fırsat barındıran yer olan Bitcoin ve altcoin'leri inceleyeceğiz. Şimdi bu dolarsızlaşma yani dedolarizasyon konusu çok fazla gündeme gelmeye başladı. Sürekli haberler pompalıyor, sosyal medyada pompalanıyor. Kanalda son zamanlarda bu dolarsızlaşma, dedolarizasyon konularından bahsetmiştik. Bizi daha da çok ilgilendiren kısmı dolar ne olacak? Önemli. Asıl Türk lirası. Türk lirası dolara karşı ne olacak? Yani Türk lirası değerlenecek mi? Bunun için iki şey analiz etmemiz lazım. Bir, DXY yani basitçe doların gücü, dolar endeksi. İki, Türk lirasının değer kazanması veya kaybetmesi, bu direkt bizimle ilgili. Şimdi birinci sorunun cevabı dedolarizasyon yani dolarsızlaşma. Bunu artık noktalayacağım. Çünkü 1-2 yılda bir sürekli fırına koyulup ısıtılıp tekrardan önümüze getiriliyor medya şirketleri tarafından. Ve günün sonunda çok da değişen bir şey olmuyor. Bir para biriminin rezerv para birimi olması için şu özellikleri taşıması lazım. Bir, büyüklük. Rezerv para birimi olmaya aday, rezerv para birimi olabilecek paranın devasa bir hacmi olması lazım ki günlük, bakın haftalık, aylık, yıllık demiyorum. Günlük trilyonlarca finansal işlemi karşılayabilsin. Bunu teorik olarak yapabilecek 4 ülke, 4 para birimi desek daha doğru olur. 4 tane para birimi var. ABD doları elbette, Avrupa bölgesi Eurosu, Japon yeni ve son zamanlarda en büyük rakip olarak gösterilen Çin yuanı. Dolar bu büyüklük tanımına uyuyor. Euro hayır. Çünkü nüfusu çok yaşlı. Çalışma yaşındakilerin emekli yaşına göre oranı da gün geçtikçe azalıyor. Bu demografik gelişme ithalatı ve ihracatı etkileyen en önemli etkenlerden biri. Yaşlı nüfus yüzünden Avrupa şu anda olduğu gibi bu daha da derinleşecek. Zamanla gittikçe dünyaya daha az mal ve hizmet ihraç edecek ve sürekli daha fazla ithal etme eğiliminde olacak. Japon yeni Çin yuanı dünyanın en çok manipüle edilen para birimlerinden biri. 2. Rezerv para biriminde olması gereken ikinci şey erişim. Eğer bir para birimi rezerv para birimi olacaksa tüm dünyadan erişebilmelisiniz. Hem alırken hem satarken hacmi fark etmeksizin her yerden erişebilmelisiniz. Dolar her yerde geçiyor. Şu ana kadar gittiğim herhangi bir ülkede dolar almam veya dolar satmam hiç zor olmadı. Bu devasa şirketler için de geçerli. Euro bu yönden fena değil ama Japon yeni hayır. Japonya 1980'lerde rezerv para birimi olmak için öne çıktı ama finansal sistemleri bununla başa çıkamadı. 1990'lardan beri Japonya'nın büyüme ortalaması %0.
2000'den 2020 yılına sadece %6 büyüdüler. Türkiye mesela %250 büyüdü. Çin kendi para birimi ve finansal sistemi üzerinde mutlak kontrole sahip ve bu sahiplik diktatörlük derecesinde. Zaten kendileri de kendileri dışında dünyanın herhangi bir yerinde, kendi kontrolleri dışında dünyanın herhangi bir yerinde devasa Çin yuanı transferleri görmek istemiyorlar. Bu kontrolü zorlaştırır. Fed para basıyor, evet. Stimulus check dediğimiz olay dolara değer kaybettirdi. Evet, Fed kötünün iyisi, yanlış şeyler yapıyor. Ama dolar hakkında şikayet ettiğimiz şeyleri diğer para birimlerine de uygulamamız lazım. Ve çoğu bu para basma kriteri dahil hepsinde sınıfta kalıyor. Bu arada doları sevdiğim yok. Keşke bizim Türk liramız rezerv para birimi olsa. Çünkü genç nüfusa sahibiz. Yani kendi kendimize yetmeyi bırakın, şu an yetmeye yakın bile değiliz. Ama ülkelerin %90'ının aksine kendi kendine yetme potansiyeline sahibiz. Dediğim gibi genç nüfus, konum, büyüklük de fena değil ama elbette şu an hayal. Yurt dışında Türk lirasını özellikle son bu enflasyondan sonra kabul edecek yer bile zor bulursunuz. Doları sevmiyorum. Hiçbir fiyat para birimini sevmiyorum. Ama insanlar bu söylemlerle dolarını satıp zarar ediyor. Finansal işlemlerin asıl para birimi dolar. Her ülkenin döviz rezervi dolar üzerine. Ülkelerin neredeyse tamamı borcunu alırken bana dolar verin diyor. Çünkü kasalarında dolar yok. Özellikle gelişmekte olan ülkelerin dünyada en çok alınıp satılan para birimi dolar. Doların en büyük rakibi olarak lanse edilen Çin'de bunların hiçbiri yok. Basılan Çin yuanlarının %99'u ülke içinde kalıyor. Çin'in dışına çıkmıyor. Şimdi DXY, doların gücü hakkında fikrimiz var. Bizi ilgilendiren kısım bizim kendi paramız. Türk liramızla ilgili güzel şeyler duymak isteyenler, hayal satmamı isteyenler videoyu kapatabilir. Doğruları duymak isteyenler izlemeye devam etsin. Türkiye şu ana kadar katma değerli mal üretmeyi tercih etmedi. Hükümetin politikası şu şekildeydi. Doları artıralım, faizleri düşük tutalım, malım ucuzlasın, param daha az değerli olsun. Ben de bu genç nüfusla bol bol üretip satarım. Çin modeli. Eğer bu devam ederse Türk lirası değer kaybetmeye devam eder. Asla Türk lirası Venezuela bolivarı gibi olur, yanarız, biteriz, kıyamet kopar demiyorum. 4000 yıllık Türk devlet aklı hala yaşıyor, buna inanıyorum. Ama bu şekilde çok açık ortada rakamlara bakınca bize gösteriyor ki bu şekilde devam ederse Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek. Ben de maalesef şu ana kadar olduğu gibi Türk lirası tutmamaya devam edeceğim. Borsa İstanbul ucuz. Bu laf herhalde bir 10 yıldan fazladır söyleniyor. Yıllardır bunu söylüyoruz. Borsa İstanbul ucuz, Borsa İstanbul ucuz.
Türk lirası grafiğini boş verin. Dolar bazlı grafikte görüyoruz ki insanlar son zamanlarda ufak bir toparlanma hariç sürekli para kaybetmişler. Bir şeyin ucuz olması onun para kazandırıcı anlamına gelmiyor. Yani gayrimenkul fiyatlarının düşük olduğu, kimsenin yerleşmediği, yaşamadığı, oraya göç etmeyi düşünmediği bir şehirde 3 kuruşa ucuz diye ev alabilirsin. Bundan 20 yıl sonra hala aynı fiyatta kalır. O sırada balon dediğin, doğal güzellikleri olan fiyatları sürekli artan, pahalı diye düşündüğün, ev almadığın yer pahalı olmaya gittikçe pahalanmaya devam eder. Tweet atmıştım. BIST'ten çıkarken de haber vermiştim. Geçen sene ta 27 Kasım'da satmışım. Klişeler doğru olduğu için klişe olurlar. Ayakkabı boycusu hikayesi. Ve hala o zamandan beri girmedim. Borsa İstanbul maalesef insider trading'e göre şekilleniyor. Bunu ben demiyorum ama bununla ilgili birçok iddia ortaya atıldı. Birçok farklı haber şirketlerinin, gazetecilerin haberleri var. Bununla ilgili davalar açıldı. SPK hakkında son zamanlarda bir sürü rüşvet iddiası ortaya çıktı. Bu da beni soğutuyor. Çok değerli şirketlerimiz var. Çok parlak beyinlerimiz var. Ama çölün ortasında bir iki tane çiçek açmış diye o çiçeklerin hatırına gidip o çölden arsa satın almam. Gelelim gönlümüzün efendisine. İşte dünyadaki sorunların birçoğunu çözecek olan teknoloji blockchain. Yap mesela borsadaki halka arz edilme işlerini blockchain üzerinde. Her ülkenin borsasında böyle olsun. Tamamen açık kaynak kodlu blockchain üzerinde izlenebilir olsun. Bak bakalım ne rüşvet kalıyor ne de yolsuzluk. Hükümetlerin kriptolardan korkmalarının, ki hükümetler bir şeyden korktukları zaman oldukça tehlikeli olurlar, onlarca nedeninden biri. Burada hala çok fırsat var. Blockchain dünyayı değiştirecek. Uzun vadede fiat para birimleri basılmaya devam edecek ve Bitcoin'de 100 bin dolar ihtimali 10 bin dolar ihtimalinden çok daha kuvvetli. Adaptasyon artıyor, halving'e yaklaşıyoruz ve Bitcoin unutmayın kıt olmak için tasarlanmış. Yani sadece Ethereum'a gelelim. Sadece çok güvende oynamak isteyenler için bile, risk almak istemeyenler için bile, coinlerin %99'una bulaşmayayım, en büyük iki tanesinin dışına çıkmayayım diyenler için bile Bitcoin ve Ethereum geleneksel varlıklara fark atıyor getiri potansiyeli olarak. Boğada yaklaşık 3x 4x ile yukarıda nerede durur boğada açıkçası bilmiyorum. Ethereum'da 10.000 dolar kolay bir hedef. Neden 10.000? Aklımdan rakam mı veriyorum öylesine? Hayır, işin matematiği bunu gösteriyor. Gelelim 21 ayda 6.1 milyar dolar değerinde 3.33 milyon adet Ethereum yakıldı. Bu demek oluyor ki Ethereum deflasyonist, yani doğası gereği gittikçe daha değerli olacak. Mesela Bitcoin enflasyonist. Enflasyonu çok küçük ama yine de enflasyonist. Ethereum neden deflasyonist? Çünkü üzerinde çalışan 1500'e yakın merkeziyetsiz uygulama DApp var. Bunlar da deli gibi gas fee olarak Ethereum kullanılıyor. İşlem ücreti olarak Ethereum kullanılıyor. Bu da talebin çok artması, basılan, üretilen Ethereum'lardan daha fazla kullanımının olması, yani arzının azalması anlamına geliyor. Bu ayı piyasasında size bahsettiğim türevler ve daha düşük piyasa değerli coinlerin yanında En çok Ethereum topladım. Bitcoin'lerim zaten vardı, çok bir ekleme yapmadım. Bu arada Quantfury'ye dönelim. Size bahsetmem gereken güzel bir şey var. Artık benim izlediğim coin'leri veya hisseleri platformda görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken sağ üstteki arama yerine gelip veya telefondaki arama yerine gelip Emir yazmak. Böylelikle benim izleme listemi görüyorsunuz. Şu an kriptolarda Bitcoin ve Ethereum var. Hisselerde ise B&G Foods, hani bir haftada dolar bazlı %30 kazandığımız gıda şirketi, Starbucks var, Lockheed Martin var, en büyük savunma şirketi, Netflix var ve Lululemon var. Ama Lulu short pozisyon açtığım bir şirket çünkü gereğinden fazla değerlendiğini düşünüyorum. Bunu güncelliyor olacağım. Belki siz video izlerken baktığınızda bir iki şey eklemiş veya çıkarmış olabilirim. Radarıma giren bir kripto veya hisse olduğu zaman da oraya ekleyeceğim. Az önce gösterdiğim yere Emir yazmanız yeterli. Bitcoin güvenli liman olmaya devam ediyor. Dolar sonuçta itibari para birimi, hiçbir şeye dayalı değil. O da diğer itibari para birimleri gibi uzun vadede değer kaybetmeye devam edecek. Ama kötünün iyisi yakın zamanda bir yere gidiyor gibi gözükmüyor. Ben nakitte duracaksam dolarda duruyorum. Türk lirasına gelelim. Hükümet bu mevcut politikalarla devam ederse, katma değer üretmemeye devam edersek, faizleri düşük tutalım, doları yükseltelim. Genç nüfus fazla, üretsinler. İşçiler ucuza çalışsın, bol bol satalım. Yurt dışına satalım dedikleri sürece Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek. Ben Türkiye'nin genç nüfusunu vakti değersiz, 3 kuruşa karıncalar gibi çalışan olarak değil de parlak beyinler olarak görüyorum. Çünkü Avrupa'ya, Amerika'ya gittiğiniz zaman Türklerin birçoğunun ne kadar harika işler çıkardıklarını görebilirsiniz. Çok dalga geçiyorlar sosyal medyada Atatürk'ün bu sözüyle. Sana katılmıyorum, tek yanlış söylediğim bu falan diye. Ama yanlış söylemedi. Türk milleti zekidir. Tüm bunların yanı sıra dünyayı değiştirecek olan, hem de iyiye doğru değiştirecek olan, geleneksel sistemi merkeziyetsiz yapacak, açık kaynak kodlu yapacak olan bir teknolojinin parçası olmak, hem de olurken buradaki varlıkları toplamak 5-10 yıl sonra teşekkür edersiniz. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Sosyal medya hesaplarım aşağıda. Quantfury'de arama yerine Emir yazıp izleme listeme her an ulaşabilirsiniz. Yeni gelecek bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.